Bildiğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Herkese merhaba. Ben Arda Can Aydın. Akademik yolculuğumuzda size eşlik etmek için buradayım. YouTube kanalımda bildiğiniz gibi anatomi, fizyoloji, farmakoloji gibi dersler anlatıyorum. Yüksek lisans ve doktora süreçlerinden tez yazımına, hatta gündemdeki bilimsel konulara kadar bilimin her alanında içerikler üretiyorum. Bugün ise podcast serisiyle karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde Alzheimer ve yapay zeka, yani sinir bilimin geleceği hakkında konuşmak istiyorum. Bu bölümde oldukça ilgi çekici bir konuyu ele alıyorum. Alzheimer ve yapay zeka. Alzheimer milyonlarca insanın hayatını etkileyen, sinir sistemimizi derinlemesine sarsan bir hastalık. Yapay zeka ise günümüzde en hızlı gelişen teknolojilerden biri. Peki bu ikisi bir araya geldiğinde ne oluyor? Yapay zeka Alzheimer'ın teşhisinde ve tedavisinde nasıl bir devrim yaratıyor? Sinir bilimin geleceği bu teknolojilerle nasıl şekillenecek? İşte bu soruların peşine düşeceğiz. Eğer hazırsanız önce Alzheimer'ın ne olduğunu anlamaya başlayalım. Sonra yapay zekanın bu alandaki rolünü keşfedelim. Geleceğe dair heyecan verici olasılıkları konuşalım. Alzheimer genellikle yaşlılıkla ilişkilendirilen bir nörodejeneratif hastalık. Yani sinir sistemimizdeki hücrelerin, özellikle nöronların zamanla hasar görmesi ve ölmesiyle ortaya çıkıyor. Peki bu hastalık neden bu kadar önemli? Çünkü Alzheimer sadece hafıza kaybına yol açmıyor. Kişinin günlük yaşamını, düşünme yeteneğini, hatta kişiliğini bile değiştirebiliyor. Hastalığın en bilinen belirtileri arasında unutkanlık var. Mesela bir yakınınızla yaptığınız konuşmayı tamamen unutabilirsiniz. Ya da evde eşyalarınızı sürekli yanlış yerlere koyabilirsiniz. Ama bu sadece başlangıç. İlerleyen aşamalarda kişi kendi evini bile tanımayacak hale gelebiliyor. Konuşma, karar verme, hatta yürüme gibi temel işlevler bile zarar görüyor. Peki bu hastalığa ne sebep oluyor? Beyinde iki ana sorun görüyoruz. Birincisi beta amiloid adı verilen nöroproteinlerin birikmesi. Bu proteinler beyinde plaklar oluşturuyor ve nöronlar arası iletişimi bozuyor. İkincisi ise tau proteinleriyle ilgili tau hiperfosforilasyonu. Tau proteinleri normalde nöronların yapısını destekler ama Alzheimer'da bu proteinler anormal bir şekilde birikerek nöronların içinde yumak oluşturuyorlar. Sonuç mu? Nöronlar yavaş yavaş ölüyor ve beyin küçülüyor. Biraz rakamlara da baksak aslında çok iyi olacak. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre iki bin yirmi beş yılı itibariyle dünyada yaklaşık elli milyon insan demansla, yani bunamayla yaşıyor. Ve bunun büyük bir kısmı Alzheimer hastası. Türkiye'de ise bu sayı altı yüz bin civarında. Daha da çarpıcı olan şu, her üç saniyede bir yeni bir Alzheimer vakası teşhis ediliyor. Bu rakamlar, e, neden bu hastalığın bu kadar önemli olduğunu açıkça gösteriyor, değil mi? Şimdi bu hastalığın teşhisi ve tedavisi neden bu kadar zor, ona bakalım. Alzheimer'ın teşhis etmek, e, çok zor çünkü belirtiler genelde sinsi bir şekilde ilerliyor. Çoğu zaman hasta ve yakını bir şeylerin ters gittiğini fark ettiğinde hastalık zaten ilerlemiş oluyor. Tedavi tarafında ise maalesef hala kesin bir çözüm yok. Mevcut ilaçlar sadece semptomları hafifletmeye çalışıyor ama hastalığın ilerlemesini durduramıyor. İşte tam da bu noktada yapay zeka devreye giriyor. Yapay zeka son yıllarda bilim dünyasında adeta bir devrim yarattı. Sağlık alanında ise özellikle teşhis ve tedavi süreçlerinde büyük bir rol oynuyor. Alzheimer özelinde yapay zekanın yaptığı en önemli şeylerden biri erken teşhis. Peki bu nasıl oluyor? Yapay zeka büyük bir veri analizi konusunda inanılmaz yeteneğe sahip. Örneğin bir hastanın beyin taramasını, e, M R, P E T gibi, e, analiz ederek insan gözünün fark edemeyeceği küçük değişiklikleri tespit edebiliyor. Mesela iki bin dört yılında yapılan bir araştırmada bir ye-, yapay zeka algoritması Alzheimer'ın erken belirtilerini yüzde doksan beş doğrulukla teşhis etti ki bu mükemmel bir şey. Düşünsenize, bir doktorunuz saatlerce sizin hastalığınızı analiz etmeye çalışırken yapay zeka saniyeler içinde bunu yapabiliyor. Bir başka örnek daha vermek istiyorum. Bazı yapay zeka modelleri sadece beyin görüntülerini değil, hastanın konuşma şeklini bile analiz edebiliyor. Mesela bir hasta konuşurken kullandığı kelimeler, cümle yapıları veya konuşma hızındaki değişiklikler Alzheimer'ın erken bir belirtisi olabiliyor. Yapay zeka bu verileri inceleyerek riskli hastaları belirleyebiliyor. Bu özellikle hastalığın erken teşhisi için devrim niteliğinde bir gelişmeye, e, sebep olabiliyor. Gerçekten heyecan verici bir şey. Peki teşhisin ötesine geçecek olursak yapay zeka ilaç geliştirme süreçlerinde de kullanılabilir mi? Soru işareti. Tabii ki Alzheimer ilaçlarının gelişmesi çok zor bir süreç. Çünkü bu ilaçların hem etkili olması hem de yan etkilerinin minimum olması gerekiyor ki yapay zeka milyonlarca kimyasal bileşiği analiz ederek Alzheimer'ın Alzheimer'a karşı etkili olabilecek potansiyel ilaçları belirleyebiliyor. Örneğin iki bin yirmi üçte bir yapay zeka modeli beta amiloid plakları hedefleyen yeni bir ilaç buldu ve bu ilaç şu anda klinik deneylerle test edilebiliyor. Bir başka ilginç uygulama ise hasta takibi. Ee, yapay zeka destekli uygulamalar Alzheimer hastalığının günlük yaşamını izleyebiliyor. Mesela bir hasta ilaçlarını düzenli olarak alıyor mu, evde kayboluyor mu, yoksa davranışlarında anormal bir değişiklik mi var? Tüm bu veriler yapay zeka sayesinde analiz edilip hasta yakınlarına veya doktorlara bildiriliyor. Böylece hastanın yaşam kalitesi artırılıyor.
Tabii ki yapay zekanın bu kadar hızlı ilerlemesi bazı soruları da beraberinde getiriyor. Mesela yapay zeka teşhis koyarken ne kadar güvenilir? Ya da bu teknolojiler herkesin erişimine açık mı? Biraz da bu konular hakkında konuşsak iyi olacak. Şimdi geleceğe bir yolculuk yapalım. Yapay zeka ve sinir bilimi birleştiğinde Alzheimer için neler mümkün olabilir? Mesela on yıl sonra yapay zeka sayesinde Alzheimer'ı tamamen önleyebilecek miyiz? Ya da bu hastalığın ilerlemesini durdurabilecek bir tedavi bulabilecek miyiz? Bazı bilim insanları oldukça iyimser. Örneğin yapay zekanın genetik analizlerle birleşmesi Alzheimer riskini doğuştan tespit etmemizi sağlayabilir. Diyelim ki bir e, genetik test yaptırdınız ve yapay zeka sizin Alzheimer'a yatkın olduğunuzu söylüyor. Bu durumda daha genç yaşta önleyici tedavilere başlayabilirsiniz. Mesela yaşam tarzı değişiklikleri, özel ilaçlar ve beyin egzersizleri, tüm bunlar hastalığın başlamasını geciktirebilir. Ama tabii ki teknolojilerin getirdiği bazı etik sorunlar da var. Mesela yapay zeka bir hastaya senin Alzheimer olma riskin yüzde doksan derse bu hasta bu bilgiyi nasıl karşılar? Psikolojik olarak çökebilir, değil mi? Ya da bu tür teknolojiler sayesinde zengin ülkelerde belirli bir kesim kullanırsa eşitsizlikler artmaz mı? Yani gelir seviyesi yüksek olan kişilerin önlem alması daha hızlı olurken gelir seviyesi düşük olan kişilerde daha yavaş olması gibi. Bir başka tartışma konusu da mahremiyet. Yapay zeka hastaların beyin görüntülerini, konuşma verilerini, hatta genetik bilgilerini analiz ediyor. Peki bu veriler güvende mi? Eğer bu veriler yanlış ellere geçerse, mesela sigorta şirketleri bunu kullanıp bu kişi Alzheimer riski taşıyor, ona sigorta yapmalıyım derse ne olacak? Tüm bu sorular yapay zekanın sağlık alanındaki geleceğini şekillendirecek. Ama da şunu da söyleyebilirim ki yapay zeka Alzheimer gibi karmaşık bir hastalığı anlamamızda bize inanılmaz bir fırsat sunuyor. Belki de yirmi otuz yıl sonra Alzheimer'ı Alzheimer'ı tamamen çözebilecek bir tedavi bulacağız. Ve bu tedavi büyük olasılıkla yapay zekanın desteğiyle gelişecek. Evet, Alzheimer ve yapay zeka konulu ilk podcast bölümümüzün sonuna geldik. Umarım bu konu sizin de ilginizi çekmiştir. Ben bu araştırmaları yaparken gerçekten çok etkilendim. Özellikle yapay zekanın böylesine karmaşık bir hastalığı anlamamıza nasıl yardım, yardımcı olduğunu görmek, sinir biliminin geleceğini adına, e, sinir biliminin geleceği adına beni çok umutlandırdı. Şimdi sıra sizde. Sizce yapay zeka bir gün Alzheimer'ı tamamen çözebilir mi? Ya da bu teknolojilerin etik boyutları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin fikirleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki bölümümüzde ise e, açıklamalar kısmında yazacağım. E, serilerden devam edeceğiz. Eğer bu podcast'i beğendiyseniz lütfen takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilimi de daha fazla insana ulaştırmak için desteğinize ihtiyacım var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.